Ne geliyorsa aklına kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda akılsız televizyonunuzu akıllı hale getiren, yani televizyonunuz internete bağlanamıyorsa, smart özelliği yoksa bu aparat sayesinde artık televizyonunuz smart özelliğine kavuşacak ve internete bağlanabileceksiniz arkadaşlar. Yani YouTube ve Netflix'te sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde film izleyebiliyorsunuz. Ayrıca televizyonunuza oyunlar yükleyebiliyorsunuz. Sadece küçük çaplı bir oyun yükleyebiliyorsunuz. Mi TV Sticks'in bir de abisi var arkadaşlar. Bu da Box. O 4K çözünürlüğe sahip. Geçiş arayüzlerinde saniyelik sadece farklar var. Hızlar hemen hemen aynı diyebilirim. 1080p çözünürlüğe sahip filmleri izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kutuda bir tane Mi TV Sticks aparatı, bir tane Bluetooth'la çalışan kumanda, bir tane de güç adaptörü bulunmaktadır. Önce isterseniz bir kutumuzu açalım. Bir tane Bluetooth kumandası, Bluetooth kumandasının üzerinde açma kapama düğmesi, Google Asistan sesli komut sistemiyle de çalışıyor arkadaşlar. Bir tane yuvarlak joystick'imiz sağa sola yukarı aşağı doğru hareket ettiriyor. Menüler kısmı, geri dönme, ana menüler kısmı, Netflix, Prime Video tuşları ve ses açma ve kapama tuşları arkadaşlar. Bir tane Mi TV Sticks aparatı, Mi TV Sticks'i beslemek için de bir tane güç adaptörü arkadaşlar. Mi TV Sticks aparatını televizyon arkasındaki HDMI girişi dikey konumlandırıldıysa kullanırken zorluk yaşayabiliyorsunuz. Çünkü duvara olan mesafesi kısa olduğu için kurtarmıyor arkadaşlar. O yüzden de bu sıkıntıyı HDMI uzatma kablosuyla çözüyoruz arkadaşlar. Siz de sipariş ettiğiniz zaman buna dikkat edin. HDMI girişiniz dikey konumlandırıldıysa ve duvara yakın bir taraftaysa lütfen uzatma kablosunda olan bir kutu tercih edin arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ne geliyorsa aklına kanalıma abone olmayı unutmayın. Soracağınız sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben cevaplarım arkadaşlar. Hayırlı günler, iyi günler dilerim size.